Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle San Sebastian tarifi hazırlayacağız. Tam ölçü, garanti mükemmel bir sonuç elde edebilirsiniz bu tarifle. Hemen yapım aşamalarına başlıyorum. İlk olarak çırpma kabıma 4 adet yumurtayı ve 1,5 su bardağı pudra şekerimi alarak krema kıvamına gelene kadar bunları çırpacağım. Şimdi bu iki malzemeyi krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurta ve pudra şekerini iyice çırparak bakın şu kıvama geldi. Şimdi bu iki karışımı kenara alarak bu kaseden daha büyük bir kase alıyorum ve içerisine şöyle beyaz peynir alacağım. Şu marka kullanıyorum arkadaşlar. Birkaç marka kullandım ama en güvendiğim, en güzel sonuç veren bu peynir oldu. Pınar beyaz peynir kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu peynirin tamamını çırpma kaseme alıyorum. Kullandığım bütün ölçüleri ve detaylı tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bunların üzerine de 400 gram labne peyniri ilave ediyorum. Üzerine 2 paket yani 400 gram kremayı da ilave ederek çırpmaya başlayacağım. Bunların hepsi birbirine iyice karışana kadar çırpıyorum. Beyaz peynir ve labne peyniri de bu şekilde iyice çırptıktan sonra şimdi üzerine 100 gram kahvaltılık kremayı ilave ediyorum. Bunların üzerine de nişasta ilave ediyorum. Nişastayı 1 yemek kaşığı olarak kullandım. Daha sonra da 1,5 çay bardağı kadar unumu ilave ederek son bir kez daha çırpacağım. Çırpma işlemimizi tamamladık. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz pudra şekeri ve yumurta karışımını bu kabımızın içerisine tamamen aktaralım. Bunların ikisini de son bir kez karıştıracağız. Daha sonra kullanacağımız kalıba aktaracağız arkadaşlar. Bunları son bir kez çırpıyorum. Ve bütün yapım aşamalarını tamamladık. Şimdi şöyle kenara alıyorum ve 24 santimlik bir kek kalıbı, şöyle kelepçeli bir kek kalıbı kullanacağım. Ben 24 santimlik şöyle kelepçeli bir kek kalıbı kullanacağım. Her tarafını tereyağı ile kapladım. Şimdi ilk olarak tabanını yağlı kağıtla kaplayacağım. Şöyle.
Daha sonra kenar duvarlarında yine yağlı kağıt kaplayarak tatlımızın pürüzsüz güzel bir görüntüde olmasını sağlayacak bu kenar duvarları. Şöyle yağlı kağıdın üzerinde biraz tereyağı ile kaplıyorum ki yağlı kağıtlar birbirinin üzerine iyice yapışsın. Ve görüyorsunuz yağlı kağıdı kek kalıbıyla aynı ölçüde değil de şöyle hafif taşıyacak şekilde kestim. Çünkü tatlımız kabaracak arkadaşlar. Kabaracağı zaman taşmasını önleyecek bunlar. Şöyle fazlasını kesiyorum ve tamamlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz karışımımızın tamamını kek kalıbının içerisine aktarıyorum. Ve tatlımız için yapmamız gereken bütün aşamaları tamamladık. Fırınımı önceden 250 dereceye ayarlamıştım. 250 derecelik fırında yaklaşık 20 veya 25 dakika kadar pişirmeye göndereceğim. Ve 22 dakikanın sonunda tatlımızı kontrol ediyoruz. Şöyle hafifçe sallayalım. Bakın, hafif sallanır kıvamda. Şimdi fırından çıkararak oda ısısında tamamen soğumaya bırakıyorum. Tatlımı fırından çıkardım. Fırından çıkarmadan önce az önce gösterdiğim gibi şöyle hafifçe sallayın. Bakın bu kıvamda, hafif sallanır kıvamdayken fırından çıkarın ve oda ısısında tamamen soğumaya bırakın. Şu an akşam üzeri ve gün ışığı tamamen gitti. Ben sizlere daha güzel bir şekilde sunmak için ertesi gün çekimlerime devam edeceğim. Ama sizler evlerinizde San Sebastian tatlınız tamamen soğuduktan sonra üzerini bir güzel süsleyerek, çikolata sos dökerek servis edebilirsiniz. Bir gece dolapta dinlendirdikten sonra şimdi kalıptan ayırıyorum. Şöyle kelepçesini açarak dikkatli bir şekilde kenardaki yağlı kağıtları da çıkararak üzerini süsleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dikkatli bir şekilde yağlı kağıdını çıkaralım. Üzerine şöyle göstermek istiyorum nelerle süsleyeceğimi. Çilek, yaban mersini ve şöyle kurutulmuş mandalina dilimi, drajeler, kivi, istediğiniz her şeyle süsleme yapabilirsiniz. Bir de böğürtlen, dondurulmuş böğürtlenle de süsleyeceğim. Aslında bu sizin hayal gücünüze bağlı. Nasıl süslemek isterseniz ve tatlınızı nasıl görmek isterseniz o şekilde süsleme yapabilirsiniz. Şimdi ben böyle gelişi güzel, hoşuma nasıl giderse o şekilde devam ederek tatlımı süslemeye geçiyorum.
Ve sabırsızlıkla beklediğimiz ana geldik. Şöyle bir dilim alarak iç dokusuna bakalım. Maşallah şöyle kalınlığı, görüntüsü çok orijinal, çok güzel görünüyor. Birkaç kez denemem olmuştu, onlar ince oldu. Bu son yaptığım tariften ve dokudan, görüntüden gerçekten çok memnunum. Birazdan bir de tadına bakacağız. İnşallah lezzeti de görüntüsü kadar güzeldir. Şimdi kesmiş olduğum dilimi şöyle spatula ile dikkatli bir şekilde çekerek merakla iç dokusuna bakıyorum ve harika. Tam katı değil, hafif kıvamı böyle sıvı olacak şekilde pişmiş. Şöyle bir servis tabağına alarak sizler için bir de kaşıkla kıvamını net bir şekilde göstermek istiyorum. Üzerine eritmiş olduğum çikolatadan bolca dökerek artık yenmeye hazır. İsterseniz çikolata sos, isterseniz de böyle benim gibi normal çikolata eriterek kullanabilirsiniz ya da hazır çikolatalı sos da kullanabilirsiniz. Böyle bütün can alıcı ile servise hazır. Kaymak gibi olmuş gerçekten, kıvamı harika. Kıvamı kaymak gibi olmuş. Tam istediğim kıvamda. Ne çok fazla sert ne de fazla cıvık değil arkadaşlar. Tam da olması gerektiği gibi ve lezzeti muhteşem. İnşallah sizler de evlerinizde denediğinizde güzel sonuçlar alır, güzel mesajlarınızı benimle paylaşırsınız. O kadar lezzetli ki bir dilim asla yetmeyecek. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.